Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün gördüğünüz gibi Minecraft'ta e, Skyblock oynuyoruz gençler. E, canlı yayında yeni seri başlıyoruz. E, gördüğünüz gibi abi burası, burada e, mod falan ya da V I P falan olmadan uçabili-, uçabiliriz gençler. E, bu arada gençler kırk abone olduk, bunun için de hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Şimdi ben şu ekmeği yiyeyim de bir. E, gördüğünüz gibi burada e, belli kodlar var abi. O kodları ver, aldıktan sonra e, böyle diamond set ve diamond block falan veriyor size abi. Böylece da, çok daha rahat şey oluyor yani. Şimdi kanka ne yapalım?
Kanka ilk spawn'ı tanıtalım. Gel aşağı atla.
Aynen spawn. İniyorum abi şöyle. Oraya işte nasıl uçuyor, uçuyor derseniz slash fly yazarsınız, siz uçarsınız abi, sonra gelirsiniz. Ve sonra I P'sini aşağıda yazacağım gençler. Şimdi gördüğünüz gibi abi oyunun başında yani spawn yeri burası. Burası çok güzel yani. Ee, ama sonra ilk önce kayıt olmanız lazım. Yani sonra girdiğinizde register yazıp şifrenizi yazıyorsunuz, yazıyorsunuz, öyle kayıt oluyorsunuz. Sonra burada, buralara gelecek olursak burada bir tane parkur var. Başlangıcı neresi abi onun? Bakayım bir dakika.
Kanka ben de bilmiyorum.
Başlangıcını buldum.
Tamam bayağı bir karışık.
Buldum. Başlangıcını buldum.
Kanka ben söyleyeyim sana.
Burası parkur abi.
Kanka deli gibi T P atıyorlar videodayız diye. Kanka istersen ben tanıtayım bu spawn'ı.
Spawn'ı. Kanka tanıt.
Vardır tanıtayım. Gel kanka yanıma. Doğduğumuz yere gel spawn'a.
Geldim. Geldim.
Neredesin? Yoksun. Ha.
Uç.
Evet gençler, burası spawn. Ee, gördüğünüz üzere bayağı güzel bir build var. Ee, bu tarafta da şey var. Ee, kanka gel yanıma.
Geldim.
Multi spawn var, on beş liraymış. Alabilirsiniz gençler. Bayağı güzel şeyler çıkıyor böyle zümrüt blok falan filan.
Ama yanıyor.
Kanka onu adamlar yapmış. Adamlar yapıyor.
<laughs>
Sonra gençler kanka var var yaz, oradan arenaya gel.
Warp. Yazdım. Aa dur.
Kılıç olan.
Arena. Ha tamam. Bekle. Soruda flag mı var, ne var?
Gençler burası yok kanka, sende var, bende de var ya. Gençler burası arena. Böyle güzel bir arena. Bayağı iyi. Ee, bu build o kadar iyi olmasa da idare ederlik.
Bence de.
Ee, zaten server yeni açıldı. Ee, Warp Market'e gel kanka.
otuz kişi zaten soru. Şu an on bir, on bir kişi falan var. Market.
Evet.
Abi böylece şey yapabiliyoruz yani. Bir dakika, yanlış yazdım lan. Slash warp. Market hangisi? Ha, tamam. Altın. Evet, markette böyle gençler. Bu arada ne kadar paramız var abi? Bakalım be.
Money. Kanka az para var. Yemek var mı kanka?
altmış T L. Ya ben bu diamond block...
Kanka yemek atsana, yemek yap.
Yemeğim yok kanka. Yemeğim yok kanka ama alırız. Al şunu al. E, yemek al. Paran yetiyorsa.
Alamıyorum.
Bir dakika, ben bu do, diamond block'a satabilir miyim?
Paramız yok. Kanka satma. Adayı genişleteceğiz, satma.
Kanka diamond block'u ne geçiyorsun salak?
Hayır hayır. Bak boş ver. Şimdi kanka var market iki yaz.
Kanka al, yemek aldım, sana yemek atacağım.
Slash warp. Market iki hangisi?
Var market ikiye gel.
Nerede abi?
Var. Bak bunu yaz.
Slash warp market. Bir dakika, market iki.
iki.
Tamam geldim. Kanka açsan al şu yemekleri. Attım şuraya yemek.
Tamam.
Aa kaz, kazma. Aa aldım. İpeksi dokunuş. Kazma aldım bir tane daha kanka.
Sen kazma niye aldın ya? Kanka onu gençler burası da e, işte kazma satıyor.
Kanka canım istedi.
Zor bulunan bir tane kazma var. Kanka bir daha var yazalım.
Yok oğlum, bir stack diamond, diamond block şey attığınızda şurada pasif moblar var kanka burada.
Kullanılan bir şeyler var. Kanka saldırgan moblar yok. Bilgi var. Bilgi gelirsen.
Bekle dur geliyorum. Slash warp. Geliyorum bilgi. Ha, bilgi. Geldim. Evet gençler, ee, şu an e, Skyblock oynuyoruz gençler. Gençler bundan önce normalde bir video çektik, şu an adanın yarısını yaptık sayılır da bir kısmını. Bundan önceki video bir yedideydi ve bir yedide hata oldu abi. Ben önce artık bir sekiz oynayacağım oyunu çünkü bir yedi çok crash veriyor bende nedense. Şimdi kanka ben cam alacağım değil mi sana?
Evet.
Alıyorum şu an.
Gençler hatta biz golem farmı yapıyorduk.
üç tek.
Neti gitti.
Aynen. Netim yani netim gitmedi aslında. Aslında aynı pardon.
Ha.
Netim de gitti de oyunum da gitti yani bir an. Oyun da falan çöktü. Onun için videonun başında sadece videonun başındaki soru tanıtmayı koyacağım abi. Onun için de yani soru tanıtmayı koyacağım o videonun başındaki. O da bir yedide o sırada. Şimdi bir dakika ben azıcık daha bir yemek alayım bir stack.
Kanka bizde on altı tane golem var. bir, iki, üç, bunları
Tamam. Kanka şimdi e, aldım beş stack cam. Bir dakika şimdi başka ne al?
tamam kanka.
Ben bir dakika ben kendime bir odun, odun falan alacağım kanka dur, o şey yapacağım. Kılıç falan yapmam lazım. Taş falan yapmam lazım. Dur. Iron block aldım. Armor var zaten de. Gerçi oğlum dur, almama gerek yok lan benim. Bir gidip kazma alsam yeter. Şunu geri sat. Kızım bir çık git. Slash. Nerede gidiyor kanka lan biz o kazmayı almaya?
Ne kazması ya?
Hani bir tane e, özel kazma, kazma vardı ya hani. Slash market iki aynen.
He var market iki.
Dur bir dakika yazamadım. Fuck.
Kanka elmas blok lazım bize.
Slash what market iki. Tamamdır abi, şöyle ben al, al, alacağım şuna bir tane ipeksi dokunuş kazma abi. Slash is. Evet. Gençler şu an adamın halini göstereyim abi. Şu an Yok tamam. Neyse kanka kapatıyorum. Tam artık video kapatalım bence. Fazla uzamasın bence.
Tamam.
Şu sesi bir kısayım. Müzik star. Düşman yaratıkları. Aha dur. Kanka neredesin?
Burada. yirmi tane şey var.
Oğlum dur bir dakika. Sen değilsin.
Diamond var. Aa, bu chest'te bayağı şey var ya.
Tamam. Kanka gel video bitirelim hadi gel.
Ha, ben bitirdim sanıyorum. <laughs>
<laughs> Gel hadi. Evet gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı, aşağıdan yorumlara katılmayı unutmayın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ee, ve canlı kanalda abone olun gençler bu arada.
Server I D. Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Server I D açıklama kısmında var, gelmeyi unutmayın.
Aynı açıklama kısmında var gençler, gelmek isteyen gelsin. Ee, neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşçakalın. Panda skinny.